Tekrar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Sağlığınız, saatiniz iyidir arkadaşlar. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişi geçmişte koptuğunuzda ne hissetti, şu an ne hissediyor? Geçmişten bu yana şu anın enerjisine yansıyan boyutlar nelerdir, enerjiler nelerdir? Bu konu üzerine her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Video öncesinde videoyu duraksatıp seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben hızlıca birinci desteğiyle başlıyorum arkadaşlar. İkinci desteği şöyle kenara alacağım. Evet, hemen birinci desteğiyle başlayalım arkadaşlar. Bu insan geçmişte koptuğunuz vakitlerde çok uzak bir geçmiş olabilir, yakın bir geçmiş olabilir. Ne hissetti? Sonrasında şu an ne hissediyor'a bakacağım. Ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Tekrar görüşmeme veya konuşmama kararı almış olabilirsiniz. Bu konuya dair ne hissetmiş olabilir arkadaşlar? Karşı taraf. Evet. Geçmişte bu insan ne hissetti koptuğunuz süreçlerde ve vakitlerde? Arkadaşlar bu insanla ciddi bir ilişkiniz olmuş olabilir geçmişte. Yani çok düzenli, artık bir stabillik kazanmış, düzen aşinalığı gösteren, belki de uzun zamandır tanışıyordunuz, ilişkinize artık bir form kazandırmak istediniz ve bunu bir ciddiyete bağlamış olabilirsiniz. Burada aranızdaki muhabbetin ve diyaloğun çok fazla flört döneminde kaldığını görmüyorum. Bu insanla bir evlilik, bir nişanlanma, bir sözlenme, bunu yapmamış olsanız bile, realitede bir söz ve nişan gerçekleşmemiş olsa bile bu kişiyle ciddiyete varabileceğinizi düşündüğünüz bir noktayı yaşadığınızı görüyorum.
Bu insanın geçmişte yaşadığınız ayrılığa dair, kopuşa dair hissiyatları şu şekilde oluşmuş olabilir. Çok beklemediği bir anda, çok beklenmedik bir zaman diliminde ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Bu insanın sizin tavırlarınız ve hareketlerinizden dolayı kendini üzgün hissetme durumu çıkmış. Yani geçmişte sanki sizden çok tasvip etmediği, belki de daha öncesinde mahal vermediği bir durumla karşılaşma durumu var. Belki sizin hal ve tavırlarınızın bu kadar keskin olabileceğini, sözlerinizin bu kadar incitici bir hal alabileceğini düşünmemiş olabilir. Geçmişte biraz hayal kırıklığıyla harmanlanan çaresizlik duygusunu görüyorum. Bu insanın e, tam olarak zihninde şöyle bir yeriniz var aslında. Geçmişte de bu oluşmuş olabilir, yakın geçmişte de bu oluşmuş olabilir. Tekrar başlama umudumuz eskisi kadar içimde yeşermiyor enerjisi var. Şimdi yakın geçmişten neden bahsettim? Burada çok uzak bir gelecek değil sanki. En fazla beş aylık, beş senelik bir durumdan bahsediyor olabiliriz. Çünkü Mayıs ayına bir vurgu var. Burada beş aylık bir süreç söz konusu olabilir. Bir de burçlardan bahsetmek istiyorum. Aziz kartı Boğa burcu temsilcisi ve burada İkizler Terazi enerjisi de yüksek olarak görünüyor. Şimdi devam ettiğim takdirde neler söyleyebilirim? Bu insanın geçmişteki hissiyatları biraz onu bu işten sıyırıcı enerjiler olarak görünüyor. Bu insanla yaşadığınız konuşmalar, diyaloglar, belki çok ayrılık konuşmasına hazır olmadığı günde bir ayrılık konuşması yapmış olabilirsiniz. Biraz sarsıldığı bir süreçten geçtiğinden bahsediyor geçmiş için. Yani çok kestiremediğim, çok adlandıramadığım, nitelendiremediğim bir zaman diliminde ansızın bir ayrılık yaşadık. Ve bu ayrılık beni biraz yıprattı açıkçası. Olaylara karşı bakış açımı değiştirdi. Ona karşı umutlarımdaki o filizlenme duygusunu biraz köreltmek zorunda kaldım. Belki de biraz umutlarımı başka şeylere yönelttim diyen bir kişi olmuş olabilir. Aslında bu kişi sizi gayet de seven, gayet de ciddi ve düzenli bir ilişki formu içerisinde barındıran, sizinle kendisini belli bir ev hanesi içerisinde gören, huzurlu gören birisi olarak görüyorum ama tabii ki burada bir kopuş yaşadığınız aşikar olduğu için bunların sonrasında bir anlam ifade etmediğini düşünerek kendi hayatına bir yöneliş yaşamış olabilir. Sizden sonrasında bu insanla koptunuz, ayrıldınız. Bu insanın kendi şahsi hayatı problemli gitmiş olabilir. Kariyer ve iş süreçlerini tam raylı rayına oturtturamamış olabilir. Örnek veriyorum, çok ciddi bir para kaybı yaşamış olabilir. İş yerinden ani bir şekilde çıkartılmış olabilir. İstifa etmiş olabilir. Büyük bir borcun altına girmiş olabilir. Bu insanın belli hayat sıkıntıları olmuş olabilir bu noktada. Sizden sonrası için belki sizin tarafınıza çok yoğunlaşmamış olsa bile yoğunlaştığı taraflarda da problemli bir ilerleyiş görüyorum. Bunu söylemek ve belirtmek istedim.
Peki, geçmiş bu şekilde. Şu ana bir bakalım. Şu an ne hissediyor ve ne düşünüyor? Bu geçmişti arkadaşlar. Şu an ne hissediyorsun? Şöyle bakalım. Şu an enerjisi neyi gösterecek? Ne hissediyor? Aynı düşünceler ve hisler devamlılık gösteriyor mu? Buna da bakmış olacağız bu sayede. Şöyle yapalım. Şu anın hislerine baktığım zaman arkadaşlar anlık olarak şunu söyleyebilirim. Yani şu andan bahsedecek olursak hislerinde tekrar bir umut durumu var. Bir şeyler onu ümitlendirmiş olabilir. Sizden aldığı enerji, belki de sizden gördüğü bir sinyal, ışık onun tekrar bir şeylere karşı inancını geliştirmiş olabilir. Çünkü burada yıldız kartı oldukça olumlu. Size dair olumsuz bir bakış açısıyla devam ettiğini görmüyorum. Evet, geçmişte belki de bu işin tekrar olmayacağını, tekrar olabilme ihtimalinin çok düşük olduğunu varsayarak ilerlemiş olabilir. Ama zamanı kollamadıkça, akışı bozmadıkça bir umut kaynağı yakaladığını görüyorum bu insanın. Arkadaşlar burada şöyle bir detay da dikkatimi çekti. Bu insanın hayatındaki problemleri de aştığını görüyorum para kralı ile beraber. Kendi hayatında kendini somutlaştırmış, belli bir konuma yerleştirmiş bir kişi olarak geldi. Yani geçmişte bir para beşlisi enerjisi vardı. Para beşlisi kısa dönem kartıdır genellikle ama kişinin biraz çaresiz olduğu bir dönemdir. Bu insan belki ne tür bir sıkıntısı varsa, bu herhangi bir sıkıntı olabilir. Para, iş, sağlık neyse artık bunda bir aşındırma kazandırıp güzel bir seviyeye atladığını, kendini de iyi hissettiğini görüyorum. Güce gelmiş olabilir. Birazcık da otoritesini özgüvene bağlamış olabileceğini de gördüm. Size dair umutları ve hayalleri yüksek. Belki tekrar olabileceğinize dair, tekrar ilişki kurabileceğinize dair yüksek bir inanç geliştiriyor olabilir arkadaşlar. Burada bir de dikkatimi çeken nokta şu. Eğer bu insanla ilgili çok bağımsız bir enerji yansıtıyorsanız bunu da hayran olunası bulduğunu söyleyebilirim. Geçmişte evet belki de çok e, bağlanmış olabilirsiniz bu insana. Çok üzülmüş olabilirsiniz ama artık bu insanı sıkıştırmadığınıza, onun alanını işgal etmediğinizden bahsediyor. Belki de aradaki soğukluğun tek yaradığı nokta bu olabilir. Yani bu insan aslında istediğini gerçekleştirmiş, şu an size odaklanmış fakat öncesinde yapılanların da biraz değişkenlik gösterdiğini düşünüyor olabilir. Belki sizin karakterinizde beğenmediği bir özellik vardı, bunu değiştirdiniz. Bunu çok hoş buluyor olabilir mesela.
Peki şu an ne hissediyor? Arkadaşlar burada yıldız kartı ve hayal kartı geldi. Bu insanın rüyalarında, bilinçaltında hala derinlerde bir yerlerde izinizin olduğunu söyleyebilirim. Fakat burada kurduğu hayaller ilişkiyi tekrar başlatmaya dair, tekrar yakınlaşmaya dair, bir şeyleri tekrar sıcaklaştırmaya dair hayaller ve istekler olarak barınıyor. Bu insanın bilinçaltında sizi çok unuttuğunu görmüyorum. Bir kopuş yaşanmış olabilir ama bu insan sanki kendi hayatını toparlamaya çalışırken sizi biraz geri plana atmış olabilir. Siz biraz ikinci safhada kalmış olabilirsiniz. Tabii ki bu ikinci safhada kalmak bu insanın hissiyatları konusunda size tam bir eminlik vermemiş olabilir. Acaba seviyor mu, sevmiyor mu, yapmak istediği nedir gibi bir kafa şüphesine düşmüş olabilirsiniz ve burada üzülen bir kadın figürü görüyorum. Bu siz de olabilirsiniz ama eğer erkekseniz veya kadınsanız fark etmez. Burayı kendi yorumunuz, yorumunuza uygun alın. Yani kendi hikayenize uygun bir şeklinde dinleyin. Burada kılıç dokuzlusu biraz çaresiz olduğunuz dönemlerden geçmişsiniz bu ilişkide. Şimdi bu bağlantı illa bir ilişki boyutunda olmasına gerek yok. Ama yaşadığınız ilişkinin belli bir seviyeye atlayamaması sizi üzmüş olabilir. Yani aynı sarmalda, aynı döngüde ilerlemek, belki de sürekli çıkmaz hissiyatına girmek, işi toparlayamamak sizi üzmüş olabilir. Evet. Buradaki şu anki hissiyatlar geçmişe nazaran daha umut dolu ve ümit verici diyebiliriz. Peki. Bu insanla ilgili Rumi'nin size mesajı nedir diyerek birinci desteği kapatacağım arkadaşlar. Bir de mesaj alalım sizler için. Şöyle Rumi destesi bakalım. Bu insanla ilgili şu anki enerjide neyi bilmelisiniz? Rumi size ne söylemek ister? Ölüm. Mezar cenneti gizleyen bir perdedir. Bu insanla evet bir bitiş olmuş olabilir. Ekim aylarında bu insanla ilgili bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bu insanla ilgili yaşadığınız sıkıntı, problem, belki konuşmamak, görüşmemek, işi böyle çok e, sarpa sardırıcı, yokuş yukarı sürdürücü bir enerjiniz varsa bununla ilgili aslında bilmediğiniz şeyler oluyor olabilir. Bazı şeyler dönüşmüş olabilir. Örnek veriyorum, bu insanın artık olaylara karşı bakış açısı değişmiştir. Kafa mentalitesinde farklı sanrılar kazanmış olabilir. Yani artık bu bitiş neyse aranızdaki, bu sizin için hayırlı olarak görünüyor. Çünkü yeni bir sayfa açmak için bazı şeylerin temelden sarsılması gerekir bazen. Bazı şeylerin farkında olduğunuzu da görüyorum bu bitişle beraber. Belki kendinizin farkında olduğunuz bir dönemi de yaşıyor olabilirsiniz. Evet, birinci deste için yorum bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Şimdi ikinci desteğe geçeceğim.
Evet, ikinci deste sahipleri hoş geldiniz. Bakalım geçmişte koptuğunuz vakitlerde ve süreçlerde, bu yakın geçmiş olabilir, uzak geçmiş olabilir. Bu insan ne hissetti, ne düşündü? Yani ilk olarak geçmişten birkaç izlenim ve yorum alalım. Yani bu insanın hisleri geçmişte ne kadar derinmiş, ne kadar yoğunmuş. Bir bunu görelim. Evet, şimdi ilk olarak geçmişten bir yoruma başlayalım. Ne hissettin koptuğunuz vakitlerde ya da bir ayrılık, bir görüşmeme kararı aldığınız vakitler sen nasıl hissettin? Evet arkadaşlar, şimdi bu insan geçmişte koptuğunuz vakitlerde ne hissetti dediğimde şunu görüyorum. Bir kere burada çok fazla ateş elementi var. Koç, Aslan, Yay burcu olabilirsiniz ya da karşı taraf bu burçlara mensup olabilir. Şimdi burçlardan bahsettikten sonra genel yoruma geçiyorum. Geçmişteki hisleri sizin biraz bu işi bitirici enerjilerle bu insana yaklaştığınızı düşünüyor. Dünden razıydı zaten. Ya da bitirmeyi çok meyil etmişti. Konuşmalarımızın hep sonucu bitişe gidiyordu. Ya da ben bu insanla çok orta noktayı bulamadım, orta yolu bulamadım dediği bir enerji söz konusu. Bu insanın sizinle ilgili bazı şeyleri tam istediği dengede oturtturamaması, uyum sağlayamaması, aranızdaki harmoniyi biraz böyle farklı şeylere çeşitlendirmiş olabilirsiniz. İşte sürekli kavga etmek gibi aslında aradaki uyumu zedeleyici faktörlere başvurmuş olabilirsiniz. Burada çok ılımlı tavırlar görmemiş bu insan sizden. Böyle bir bakış açısı var. Yani diyor ki bana karşı çok ılımlı, sıcakkanlı, çok fazla iç açıcı veya olumlu bir enerjiyle zaten gelmedi. Gelseydi benim de içimdeki sevgiyi, tutkuyu anlatabilecek enerjilere sahip olduğum bir dönemdi. Geçmişi güzel kullanamadık, geçmişteki fırsatları iyi değerlendiremedik dediği bir süreç baskın olarak geliyor geçmişte. Bu insanın şöyle bir durumu da var yalnız. Asa Prensi ile beraber biraz flörtöz bir algısı olabilir. Yaşam tarzı, olaylara karşı bakış açısı, sürekli yeni insanlar tanıma içgüdüsü, bunu biraz yaratıcı güçle yapması, işte karizmasını kullanması, belki kelimelerini biraz daha özenle seçmesi, İnsanlar konusunda deneyimli birisi aklınızdaki kişi ve bu insanın çevresi, sosyal ortamları sizi bir tık rahatsız etmiş olabilir arkadaşlar. Ve burada bu insan benim özgürlüğümü geçmişte sen çok kısıtladın zaten diyen bir bakış açısı. Belki bu cümleyi size de ifade etmiş olabilir, dile dökmüş olabilir. İşte sen benim özgürlük alanımı çok işgal ediyorsun, bana rahat nefes aldırmıyorsun, belki kısıtlıyorsun. İşte buradaki kuş gibi hani beni sanki bir çerçevenin içinde, bir kafesin içinde tutmaya çalışıyorsun ama ben buna çok bağlanamam. Yani ben bu tarafa çok meyil edemem. Benim aklım biraz dışarılarda gibi bir enerji yansıtmış olabilir. Ve burada biraz şöyle bir enerji var. Tabii ki kısıtlamak güzel bir şey değil ama bu insan da çok fazla özgür takılmak istemiş olabilir ilişki boyunca. Yani ilişkinin var olduğunu inkar edecek kadar rahat bir yaşam tarzı varsa bu sizi tabii ki zorlamış olabilir bir noktadan sonra. Asa Prensi küçük ve toy bir enerjiden bahseder. Dolayısıyla tam gelişmemiştir. Tam bir erginlik yoktur bu kartta. Bu insanın bazı flörtöz hareketleri sizi rahatsız etmiş olabilir. Veya her tarafa bir mavi boncuk dağıtır gibi. İşte herkesle bir şekilde muhabbet içerisindeymiş gibi izlenimi sizde biraz soğukkanlılık yaratmış olabilir. Aklınızdaki kişi bundan bahsediyor. Senin istediklerin olmadı diye, belki senin istediğin kalıba girmedim diye sen de bana tavır aldın. Hatta işi sen bitirdin. Aramızdaki bağlantıyı sen e, sürüncemeye sürükledin gibi bir bakış açısı söz konusu. Burada böyle olmak zorunda değil ama bu insanın bakış açısı böyle olabilir. Hisleri konusunda geçmişte tekrar bir gün başlayacağınıza inanmış aslında. Hani bitiyor ama bir gün tekrar başlar, bir fırsat yakalanır, tekrar bir araya gelinir gibi bir düşünce barındırmış kendi içinde. Belki bunu dışarı yansıtmamış olsa bile içerilerde bir yerlerde hissetmiş diyebiliriz arkadaşlar. Burada şuna da çok emin olmuş. Sen bendesin. Ben seni kazandım. Sen bana aitsin. Ha gidersin ama gene geri dönersin gibi bir bakış açısı söz konusu olmuş. Ama şöyle bir şey de hissediyorum yeniden doğumla beraber. Bu insanın belli kalıplarını, tabularını yıkmışsınız. Yani emin olduğu dağları biraz aslında karla doldurmuşsunuz diyebiliriz. Çünkü bu insan çok eminmiş sizden zaten. Geçmişte de gelecekte de bakalım öyle mi olacak? Veya şu an enerjisinde de hala böyle mi devam ediyor görmüş olacağız. Fakat yeniden doğum enerjisi biraz eski kalıplardan, eski düşüncelerden, esmi, eski bas, basma kalıp düşüncelerden vazgeçmekten bahseder. Bu insan belki tam olarak şuna inanmıştı. Yani ben de tekrar geri gelir, tekrar geri gider gibi bir muhabbet döndürmüş olabilir aranızda ama tam istenilen bir sonuç elde edilememiş onun zihninde. Onu söyleyebilirim. Peki şu an ne düşünüyorsun ve ne hissediyorsun? Yani bu kopuşun sende katkısı, etkisi, tesiri nedir? Bakalım arkadaşlar. Şu an ne hissediyorsun?
Şu an ne hissediyorsun? Bakalım. Evet, şu an ne hissediyor arkadaşlar? Şu anki hissiyatları birazcık daha geçmişe nazaran korunmalı olarak geldi. Biraz daha muhafaza enerjiler söz konusu. Şimdi burada asa dokuzlusu kesinlikle kendi konfor alanından fedakarlık yapabileceği bir adım atmak istemediğini, kendini biraz savunmada tuttuğunu görüyorum. Sizin tepkimelerinizden, ona yansıtacağınız enerji ve konuşmalardan çok tedirginlik duyduğunu da görüyorum. Sanki diyeceğiniz her bir kelime bu insan için çok fazla iğneleyici olacak. Çok fazla bu insanın egosunu ve gururunu zedeleyecek. Hatta belki bu insan yanlış yaptı, özür dilemesi gerekiyor ama özür dilememek için de bir gurur çalıştırıyor olabilir. Bu konuda biraz kendini savunmada tutuyor ama savunduğu şey haklı olduğu konu değil. Onu söyleyebilirim. Yani sadece işte bak ben de güçlüyüm. İşte bak ben de savunmadayım. İşte bak senin yaptığının karşılığını ben sana böyle veriyorum gibi bir misilleme yapmaktan geçiyor aslında buradaki mevzu. Yani bu insanın şunu söyleyemem. Haklı olduğu bir konu var ve o yüzden de özür dilemekten geri duruyor diyemem. Sadece birazcık daha kendini önemsediği için ve kendi çıkarımını yaptığı için böyle bir tavra girmiş olduğunu görüyorum. Ama aranızdaki durumun biraz öyle özlemle bağdaştığını gördüm güncelde. Kupa altılısı sizi özlemiş olabilir. Aranızda geçmişte bir ilişki boyutu yaşandıysa, burada altı aylık bir süreç, süreçten bahsedebilirim. altı yıllık bir süreçten bahsedebilirim. Altılı vadelerden kesinlikle bahsederiz. Kupa altılısı geçmişe dair bir özlem, hayaller kurma, geçmişi tekrar yad etme, nostalji temalarını içeren bir karttır. Bu insanın sizi özlediğini ve geri gelmek istediğini görüyorum. Geri dönüş sağlamak istediğini, bir şekilde tekrar konuşmak istediğini, muhabbeti ilerletmek istediğini ya da tekrardan başlatma isteğini görüyorum. Fakat bu konularda çok cimri kalıyor arkadaşlar. Yani kendi bünyesinde hala bir şeyleri çözümleyebilmiş değil. Yani bu insan neyi çözümleyemiyor dediğimde şunu anlıyorum. Kendi içinde ya tamam istiyorsun ama bazı şeylerin de fedakarlığı yapılması gerekiyor. Ha, özür dilemekten neden bu kadar geri duruyorsun mesela? Madem e, özür dilemek senin için savunma mekanizmanından çıkmak demek, o zaman bu insanla ilgili geçmişi neden düşünüyorsun? Bunu bir sorgula madem. Hani kendini düşünüyorsun. Neden geçmişi özlediğini kendi içinde bir ölçüp tart. Bu insan iki tarafı da güzelce düşünemediğini görüyorum. Yani empati kurma yeteneğinde sıfır enerjiler söz konusu.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Madem kendini düşünüyorsun, geri gelmek istemiyorsun, özür dilemek istemiyorsun, neden seni özlediğini söylüyor o zaman bu insan? Burada bir ikilem var. Bir tezatlık söz konusu. Kesinlikle ona yansıttığınız şefkate çok ihtiyacı var. Geçmişte sizin ona verdiğiniz o masumane, sıcakkanlı enerji şu an gündeminde ister arkadaşlar. Ama nasıl ister? Biraz kendinden fedakarlık etmeyerek ister. İşte burada alma verme dengesi maalesef bozuluyor. Ve burada ölüm kartıyla devam ediyor. Aranızdaki sürecin arkadaşlar bir değişim ve dönüşüme girdiğini görüyorum. Burada çok iki tane rezon enerjiler geldi. Ölüm kartı da dönüşümü anlatır. Altında da bir değişim kartı geldi. Şunu söyleyebilirim. Aranızdaki sarmalda ne yaşandıysa, ha ayrıldıktan sonra bu insan hayatına biri de girmiş olabilir. Biri de çıkmış olabilir. Aynı şekilde sizin de hayatınıza biri girmiş ve çıkmış olabilir. Ama bu sizin sürecinize hizmet eden bir faktör. Yani bazen olur ya, bir kişinin değerini anlayabilmek için başka bir kişiyle de sevgili olmak gerekir. Bunu yanlış anlamayın. Ha, demek değil ki ben bu insanı bıraktım hemen başkasına hop kucağına düşeceğim gibi değil. Ama bazen bazı kişilerin bizim hayatımızdaki yerini anlayabilmemiz ve farkında olabilmemiz için belli başlı dönüşümler, belli başlı kazançlar sağlamamız lazım. Ha belki hayatımıza yeni birini alacağız, çok üzüleceğiz ama bu da bize bir ders olacak. Bunu kavradığını görüyorum bu insanın. Belki sizden sonra yaptığı yanlış seçimler de onu biraz mutsuz etmiş olabilir ve sizin değerinizi bu şekilde anlamış olabilir. Kesinlikle sizi çok özgüvenli ve başarılı gördüğünü söyleyebilirim. Günceldeki o pardon geçmişteki kılıç kraliçesi enerjisi şu an para dokuzlusuna dönüşmüş arkadaşlar. Size çok özgüvenli, bolluk bereket içerisinde, keyif içerisinde, mutluluk barındıran, keyfine düşkünlük veren, hatta belki böyle çok fazla sosyalleşen, artık hani kendi alanını kurmuş, kimseyi de oraya kolay kolay dahil etmeyecek özgüvenli bir birey olarak nitelendiriyor sizi. Burada sizi çok güvenilir buluyor. Çok güvenilir, çok e, sadık ve adanmış bir karaktersiniz. Kafanıza koyduğunuzu direkt yaparsınız. İkilem çalıştırmazsınız. Bu insanda da böyle bir şey var. Enteresan bir şekilde. Bir şey istiyor ama istemiyordu arka planda. Siz öyle değilsiniz. İstiyorsanız yaparsınız. Bunun için e, taşın altına da elini koyarsınız. Mücadele de verirsiniz gibi düşünüyor. Hatta sizi kendisinden daha üst pozisyonda görüyor olabilir. Bu maddi açıdan da olabilir. Ruhsal boyutta da daha olgun, erişebilirliği yüksek bir enerji olarak görüyor olabilir. Bunu söyleyebiliriz. Şu anda da böyle hissediyor arkadaşlar. Peki bir de Rumi'den mesaj çekelim sizler için. Bu kişiden duymanız ve bilmeniz gereken enerji, kavramanız gereken enerji. Bakalım Rumi'nin size mesajı nedir? Ha, kendi düştü.
Kılıçların ikilisi asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Kılıçların ikilisi zaten adı üzerinde ikilem çalıştıran bir enerji, dualite bir enerjidir genelde. Çok fazla karar alamadığımız ve kararlarımızı da çok sorguladığımız bir enerji. Yani ben bir şey istiyorum ama bunu isterken de hani arkadaki şeyleri de düşünüyorum. Hani onu bırakacağım, şunu bırakacağım, değer mi değmez mi gibi muhakemeler içerisinde geziniyor olabilir aklınızdaki kişi. Burada biraz asıl saflığa ulaşmak gerektiğini söylüyor Rumi. Yani asıl saflıktan kastı ne? Duru düşünmek. Gerisini ilerisini düşünmemek. Yani ben bu işten ne kar edeceğim ne kar güdeceğim değil. Asıl saflık, yani asıl saflığınız ne? Bu işteki asıl niyetiniz ne? Mutlu olmak mı? İlişki kurmak mı? Düzen oluşturmak mı? Bunu bu insanla ilgili siz de bilmiyor olabilirsiniz. Yani ben bu insanla ne istiyorum ne istemiyorum tam emin değilim. Ona güvenemiyorum diyorsanız içinizdeki temel niyete güvenin. O sizi doğru yola çıkaracaktır dedi. Evet, ikinci deste için de yorumum bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.